Merhabalar efendim. Tarhana çorbası. Tarhana çorbası yapacağım. Yağını koydum, az bir şey tereyağı, az da salça koydum. Bakın. Heh. Bunları kavuruyorum. Sonra tarhanayı koyacağım. Şurada da köpeğin yalını haşladım. Bozonun yalı. Bizim bozo var ya. Hı. Eski döşekler değil mi? Bir misafir gelirdi, bir şey olurdu. Bunları sererdik. Ya. Burası da böyle oturma odamıza çıkıyor. Hı. İyi ya bu. Maviş uyuyor. Kardeşi nerede acaba? Sobanın altına girmiştir. Soba yanıyor ya. Ha. Tarhanayı böyle elimle eledim. Beze yapmıştım, kurutmuştum. Ne yapayım? Robot yok. Robot olsa ipince un gibi olurdu. Ne güzel. Elimde kevgirle eledim böyle. Siz ne yaptınız? Yemekleriniz hazır mı? Akşam yemeği. Şimdi böyle bu. Sulu kıvama getirdim bunu. Bunun içine dökeceğim tenceremizi. Öyle döküyoruz. Döktük. Evet. Biraz karıştıracağız bunu. Yoğunlaşacak. Ben tarhanayı öyle yapıyorum. Her yerde farklı yapıyorlar. Robotu olan yok mu? Göndersin bana. Şunu şöyle eleyim. Veririm geri komşu. Olur mu? Paylaşmak güzeldir, yardımlaşmak. Hiç sobanın altından çıkmıyor hiç. Yeşim, ne yapıyorsun orada? Üşüdün mü? Ablasından mı kaçıyor? Ne yapıyor? Yemeklerim de pişiyor efendim. Kazanlar kaynıyor. Bacanın dumanı tütüyor. Ne güzel, ne güzel. Kedicik de burada. Nereye gidiyorsun? Isınmayacak mı?
Azıcık da tuz atayım çorbama. Yeter mi? Hmm. Fokur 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 elle. Böyle yemek kaynıyor ya ocağın üstünde. Çok seviyorum böyle sobada, ocakta. Vallahi. Evde yemek olacak. Tabii. Soba yanacak, yemek kaynayacak. Bence olmalı. Köye araba geliyor. Aa. Haydi karşılama yapalım. Vallahi köye araba geldi. Aa. Ay elektrikçi herhalde efendim. Bakın. Pick-up bir tane. Ay ben de sevindim köye biri geldi diye. Neyse boş ver. Ne yapayım ana? Ey yüce dağ başı. Duman beni almasın. Neyse siz varsınız. Komşum, arkadaşım, ne yapayım? Ya yorum yapın, tamam mı? Bakın ay doğmuş, görünüyor mu? Ya. Şuradan da uçak gidiyor. Yarım ay. Ay burada bir dolunay oluyor. Bir görün, bir görün. Ne güzel, ne güzel. Ya. Ne oldu? Bak bak bak. Ay ay pati veriyor. Ay, yerim ben seni. <laughs> Ay nasıl pati veriyorlar. Aferin size, aferin. Tatlı şeyler.
Bakın bunlarla kar suyu eritilirdi. Damda. Eskiden böyle çatı yoktu efendim, nerede? Ay bu da aynı yol yapıyorlar ya, grader mi diyorlar ne, asfaltı düzeltiyor. Aynı ona benziyor. Burada asfalt yok gerçi de. Neyse boş ver. Antika bir durma biçimidir. Değil mi? Bir durma biçimi. Evet. Koşuyor. Aman Allah'ım. Baza. Elektrik kesildi efendim. Dedim ya elektrikçiler geldi diye. Trafo falan yapıyorlar.